İlkokul 5. sınıf öğrencilerimiz. Bugünkü dersimiz 7. bölüm 4. ders. Tam küp ve küp kök. Pekiştiriyorum şıkkında aşağıdaki sayıların küplerini buluyorum. Şimdi küp şeklini biliyoruz. 3 boyutu var. 3'ü de tabii ki eşit olur. 3 boyutu da eşit olur. O zaman 4 sayısının küpü ne olur bizde? Yani 4 çarpı 4 çarpı 4. O zaman 4 çarpı 4 16, 16 çarpı 4 64. İkinci sayımız 7. 7'nin küpü aynı şekilde 3 defa 7 çarpı birbirine 7 çarpı 7 çarpı 7 eşittir. 7 çarpı 7 49, 49 çarpı 7 300. Bunu da yan tarafta yapabilirsiniz. Üçüncü sorumuz 11 sayısı. 11'in de küpü aynı şekilde 11 çarpı 11 çarpı 11 eşittir. Bunun da sonucu 1331. Şimdi burada not var bizde. 4 üs 3. Bu şekil sayılara üslü sayı denir. 4 neyi gösterir bize? Taban. 4 tabandır. 3 de kuvvet ya da üs diyelim. 3 kuvvet ya da üs. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu buluyorum. Dördüncü sorumuz 5 üs 3. Yani ne şekilde yazılı? 5 çarpı 5 çarpı 5. 3 defa 5 var bizde. Eşittir. 5 çarpı 5 25 çarpı 5 125.
Beşinci sorumuz 8 üst 3. O zaman 8 çarpı 8 çarpı 8 eşittir. Tabii 8 çarpı 8 64 çarpı 8 512. Altıncı sorumuz 7 çarpı 7 çarpı 7 eşittir. Biraz önce de bunu yaptık. 343. Aşağıdaki sayıların küp kökünü buluyorum. Küp kökünü buluyorum. Yani 3 eşit sayıdan birisini. Şimdi 125 çarpanları nedir? 125 çarpanları tabii ki 5 çarpı 5 çarpı 5. O zaman 125'in küp kökü, bu da sembolüdür. Küp kökü burada 3 sayısı olur. Küpün 3 kenarı olduğu için, eşit kenarı olduğu için o zaman 3 sayıdan birisi bu sayının küp köküdür. O zaman 5 125'in küp köküdür. 343 343 çarpanları 7 çarpı 7 çarpı 7. O zaman 343'ün küp kökü 7. 8000 sayısı eşittir. Bunun çarpanları 20 çarpı 20 çarpı 20. 8000'in küp kökü o zaman 20 sayısı. Aşağıdaki sayılardan hangisinin küpü tam küptür? Tam küptür. Sayımız ne şekil tam küp olur? Tabii ki 3 çarpanları da eşit olduysa. 3 çarpanı eşit olduysa o zaman o sayımız tam küptür. Şimdi 6 üst 3, yani 6 çarpı 6 çarpı 6 eşittir. Tabii ki 216.
Burada 3 çarpanları da eşittir. O zaman bu sayım tam küptür. 11. sorumuz 8. 8'in çarpanları 2 çarpı 2 çarpı 2 eşittir 8. 3 çarpanları da eşittir. O zaman bu da tam küptür. 45 sayısı çarpanları 3 çarpı 3 çarpı 5. Neden? 3 çarpı 3 9, 9 çarpı 5 45. O zaman çarpanları eşit değil. Bu sayımız tam küp değil. Çünkü 3 çarpanı da eşit olması gerekir. 13. soru 3 üst 4, yani 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 4 defa 3 eşittir. 3 çarpı 3 9. 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 9 81. O zaman tam küp değil. Neden? Çünkü 4 çarpanları var. 4'ü de eşittir ama 4 defa olmaz. 3 çarpanı eşit olması gerekir. 14. sorumuz 2 üst 3 çarpı 7. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 7 eşittir. Bu da 56 yapar. Bu da tam küp değil. Çünkü 4 çarpanı var. O da biri eşit değil. 3 eşit olması gerekir. 1000 sayımız çarpanları tabii ki 10 çarpı 10 çarpı 10 eşittir 1000. Bu tam küptür. Neden? Çünkü 3 çarpanı var. 3'ü de birbirine eşittir. Anlatıyorum şıkkı. Arkadaşıma 10 üst 3 sayısının 1000 olduğunu nasıl açıklarım? Yanıtımı açıklıyorum. Tabii ki 10 üst 3 bu şekilde yazılır. Eşittir. 3 defa 10 birbirine çarpılır. 10 çarpı 10 çarpı 10.
Çarpma işleminde sıfırlar toplanılır. Tabii ki dediğimiz gibi çarpma işleminde sıfırlar toplanılır. Burada 1 0, 2, 3 0 var. Bir sayısı da herhangi bir sayıya çarpıldıysa aynı kendisi yapar. O zaman 1 çarpı 1 çarpı 1 eşittir 1. Yani bu şekilde sonucumuz eşittir 1000. 1 ve 3 sıfırla birlikte. Çözüyorum şıkkı. Aşağıdaki sayıların küplerini buluyorum. Küplerini buluyorum. 16. soru 9. Yani 3 defa 9 birbirine çarpılır. 9 çarpı 9 çarpı 9 eşittir 729. 20'nin küpü 20 çarpı 20 çarpı 20 eşittir. Tabii ki 2 çarpı 2 4 çarpı 2 8. 3 0 da var bizde. O zaman 8000. 18. soru 15 sayısı. 15'in küpü 15 çarpı 15 çarpı 15 eşittir 3375. Bunu da yan tarafta yapabilirsiniz. Aşağıdaki sayıların küp kökünü buluyorum. Şimdi sayılarımız asal sayılara bölmemiz gerekir. Küp kökünü bulmak için. 19. soru 512 sayısı önceden çift olduğu için 2'ye bölünür. 512 bölü 2 ne yapar? 256. 5 bölü 2 2, 1 kaldı. 11 bölü 2 5, 1 kaldı. 12 bölü 2 6. Şimdi aynı çift yine 2'ye böler. Bölü 2 128 bölü 2 64 Bölü 2 32, bölü 2 16, bölü 2 8, bölü 2 4, bölü 2 2, bölü 2 1. 1'e yetiştiğimiz zaman sayı biter. Şimdi küp kökü dediğimiz zaman yani bölenlerden her 3 sayıdan birisi alınır. Yani burada 3 taneden birisi alınır 2. Bu 3 taneden de birisi alınır. Bu da 2. Bu 3 sayıdan da üçü de eşittir tabi. Birisi alınır. Yani burada bizim 512'nin küp kökü ne oldu bizde? 2 çarpı 2 4 çarpı 2 8. 2 çarpı 2 çarpı 2 eşittir 8. Yani 512 sayının küp kökü eşittir 8. 20. soru 1728. Aynı şekilde çift sayıda 2'ye bölünür. Bölü 2 ne olur bize? 864. Bölü 2 432. Bölü 2 216. Bölü 2 108. Bölü 2 54. Bölü 2 27. Burada sayımız tek oldu. Tek olunca 2'ye bölmez. O zaman 3. 27 bölü 3 9. 9 bölü 3 3. 3 bölü 3 1. Aynı şekilde 3 eşit sayıdan birisi alınır. 1, 2, 3.
2 aldım. Bu da 1, 2, 3, 2 aldım. Bu da 3 eşit sayıyı 3'ünden birisini aldım. O da 3. Yani sayım bu şekilde oldu. 2 çarpı 2 çarpı 3 eşittir 12. Yani 1720 sayının küp kökü eşittir 12. 21. soru, sayımız 729. Tek olduğu için 3'e bölelim. 729 bölü 3 243 bölü 3 81 bölü 3 27, aynı tekti, bölü 3 9 bölü 3 3 bölü 3 1. Aynı şekilde 3 sayıdan birisini alırım. 3 3 eşit sayıdan birisi alınır. Bu da 3. Yani sayım ne oldu burada? 3 çarpı 3 eşittir 9. O zaman 729 sayısının küp kökü eşittir 9. 22. soru. Küp şeklinde bir su tankerinin kenar uzunluğu 10 metredir. Bu su tankerinin dolması için gereken su miktarı ne kadardır? Şimdi bizde kenar uzunluğu 10 metredir. Tabii ki bunun küpü ne olur bizde? 10 çarpı 10 çarpı 10. 3 defa 10 birbirine çarpılı. Eşittir. Tabii ki sonucu 1000. 1000 metre küp gereken su miktarı. 23. soru. 9 Ocak Irak Polis Bayramı günüdür. 9 sayısı tam küp müdür? Yanıtımı açıklıyorum. Şimdi 9 sayısının çarpanları nedir bizde? Tabii ki 9 eşittir 3 çarpı 3. Yani 3 üs 2. Burada üs 2 olduğu için bu tam küp değil. Tam küp olması için o zaman 3 üs 3 olması gerekirdi.
Bu şekilde bu sayımız tam küp değil. Düşünüyorum şıkkı 24. soru sayısal öngörü. Aynı zamanda hem tam küp hem de tam kare olan bir sayı buluyorum. Yani hem tam küp hem de tam kare olması gerekir. Bu sayı 40'tan büyük, 70'den küçük. 40'tan büyük dediği zaman 70'ten küçük, yani sayımız 40 ile 70 arasında. 40 ile 70 arasında. Şimdi bu iki sayının arasında 40 ve 70. Hangi sayılar var bizde tam karedir? Tabii ki 49 ve 64. Şimdi bakalım bu iki sayı ikisi de aynı zamanda tam küptü ve tam karedir yoksa yok. Bakalım şimdi. 49 sayımız çarpanları nedir? 7 çarpı 7. Yani 7 üst 2. Bu şekilde 49 sayım tam karedir. Ama 49 sayısını tam küp olamaz. Yani 3 eşit sayımız birbirine çarpılsın, 49 olsun yoktur bizde. O yüzden 49 sayısı tam kare şeklinde yazılır. Tam küp değil. 64'e bakalım. Çarpanları 8 çarpı 8 64 eder. O zaman 8 kare üssü 2 bu tam karedir. Aynı zamanda 64 3 çarpan olabilir mi? Bu da olur. Neden? Çünkü 4 çarpı 4 16, 16 çarpı 4 64. Yani 4 üst 3 yazılır. O zaman bu tam küptür. Yani bizde hangi sayımız aynı zamanda tam küptü ve tam karedir? Tabii ki 64 sayısı. 25. soru, yanlışı buluyorum. İbrahim 125 sayısının asal çarpanlarına ayırdı ve şöyle yazdı. 125 eşittir 3 üst 5. Sizce İbrahim nerede yanlış yaptı? Düzeltiniz. Şimdi 125 Bunun çarpanları tabii ki 5 çarpı 5 çarpı 5. Neden? 5 çarpı 5 25. 25 çarpı 5 125. Yani bu şekilde yazılır. 5 üs 3. İbrahim burada yanlış yaptı. Tersini yazmış. 3 üs 5 yazmış. Bu da yanlıştı. Doğrusu 5 üs 3. Yazıyorum şıkkı. Küp kökü bulabileceğim küp kökü. Gerçek hayattan bir soru bizden istiyor. Şimdi ben bu şekilde bir soru yazdım. Küp şeklinde bir çiçek yağ kutusunun hacmi 8000 cm küp. Bu yağ kutusunun kenar uzunluğu ne kadardır? Kenar uzunluğu. Tabii ki bizde kural var. Kenar uzunluğu neye eşittir? Küp kök altında hacim. O zaman kenar uzunluğu eşittir 8000 küp kökü. Bu da ne yapar? 20 santimetre. Neden? Çünkü 20 çarpı 20 çarpı 20 eşittir 8000. Yani 3 eşit çarpanlardan birisi.